Herkese merhaba. Sizinle bir arada olmayı çok seviyorum. Bakmayın doğru düzgün video çekmediğime. Aslında hep aklımdasınız. Aslında hep bir şekilde e, bağlantıda olduğum insanlarla hmm, yolculuğumuza devam ediyoruz. Bazen burada kenara çekiliyorum, bazen devreye giriyorum ama e, bu her zaman e, bilgiyle, e, varlığımızla temas etmekle veya deneyimlerimizle bu yaşam yolculuğunu birlikte götürmek istediğim anlamına geliyor. Yani bir şekilde hep sizi, e, beni dinlemek isteyenleri ve bağlantı kurduklarımızı, bağ kurduklarımızı gözetiyorum, e, hissediyorum. Aklım burada. Zaman zaman da böyle e, size hitap ediyorum. Hmm, bu bana iyi geliyor. Yani e, karşınıza gelmek, deneyimlerimi paylaşmak, dillendirmek ve karşılıklı bir etkileşim alanı oluşturmak bana iyi geliyor. Hepimiz bir şekilde bazen hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bazen hayatın keyfini çıkarıyoruz. Bazen çok ileri düzeyde, yüksek frekanslı deneyimler yaşıyoruz. Deneyim yelpazemiz kaldırabileceğimiz kadar veya istediğimiz kadar diyelim. Hayat bize bu deneyimleri sunuyor. Çok güzel ama bazen de hiçbir şey olmuyor ve çok sıkılıyoruz. Hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor. Veya çok gri gidiyor. Hiç de keyifli gitmiyor, değil mi? Bu yaşamın doğasında var mesela. Aslında ben bugün çok böyle düşük bir modda başladım güne. Keyifsiz bir şekilde başladım. Ancak birkaç şey karıştırdıktan sonra ve bedenimle biraz temas ettikten ve konuştuktan sonra ne istiyorsun, bugün ne istiyorsun, ne yapalım senin için dedikten sonra biraz kendime geldim. Ve şunu hatırladım. Kendime geldim. Sanki ben başka bir yerdeydim de kendime geri geldim. Şunu hatırladım. Aslında evet, biz bedenimizden başka bir yere gitmeye çalışıyoruz. Ne zamanlar? Sıkıldığımız zamanlar. Ne zamanlar? Özellikle tabii ki travmatik ve büyük, yüksek dereceli problemli durumları, travmatik deneyimleri zaten biz bu acıyı çekmek istemediğimiz için kaçıyoruz, o ayrı. Ama esas olan biz çok hızlı bir şekilde bu bedenden kaçmaya çalışıyoruz. Acı çektiğimiz durumlarda, dediğim gibi sıkıldığımız durumlarda, yorulduğumuz durumlarda hayatın içinden enerjimizi çekmeye çalışıyoruz. Hayatın içinden enerjimizi çekmek ne demek? Bedenden enerjiyi çekmek demek. Şimdi bedenden enerjiyi nereye çekiyoruz? Buradan nereye çıkıyoruz? Şöyle söyleyeyim. Uyurken nereye gidiyoruz? Yani uyuduğumuzda neredeyiz?
Uyuduğumuzda bedenimizin temas, bedenimizle temasta değiliz, değil mi? Uyuduğumuzda bedenimizle temasta değilsek, neredeysek, tırnak içinde söylüyorum, mekansal bir düzlemde miyiz? Bunu bilmiyoruz, hatırlamıyoruz. Ama şunu biliyoruz ki bedenimiz bir şekilde bir kapanma modunda ve duyu organlarımız kapanma modunda, beynimiz ve frontal korteksimiz işlemlemeye kapalı. Yaşamsal faaliyetlerimiz devam etmekte, psişemizin aktivitesi devam etmekte. Ancak e, bilincimiz aktif değil. Aynı şekilde zorlu deneyimlerden geçerken bilinç duyularla özdeşleştiği için, acılarla özdeşleştiği için veya ağır deneyimlerle özdeşleştiği için bunu yaşamamanın, yani bunları, bu acıları hissetmemenin bir yolu olarak bilinci ve farkındalığı kapatma yoluna giriyor otomatik olarak. Bu düşünülmemiş bir hayatta kalma tepkisi. Buna disasosiye olma da diyoruz. Yani ayağınızın üzerine oturursunuz mesela uzun bir süre ve sonra ayağınız uyuşur. Oradaki sinirleri bir süre sonra hissetmemeye başlarsınız. Kan akışı durur, dokulara kan gitmez ve bir anda kalktığınızda karıncalanma hissedersiniz. Bu ne demek? Yani orası disasosiye, o organ disasosiye olmuştur. Artık bağlantıda değildir. Sinir sistemi orayı bloke etmiştir. Uzun, çok daha uzun süre orası kapalı kalsa kangren olacaktır ve gidecektir orası. Artık bizden değildir diyecektir. O acı e, uzun süreli sürmez ta ki organı kaybedene kadar. Bizim psişik e, organlarımız, psişemiz içinde, yani ruhsal aygıtımız içinde böyle. Ruhsal aygıtla bedenimizi bir bütün olarak düşünürsek, bedenimizin belli, belli bölgelerinde yaşamış olduğumuz duygular, negatif duygular, acı veren duygular, bir süre sonra o bölgeyi hissetmemek için kapatma yoluna, oradaki sinirleri uyuşturma ve kapatma yoluna doğru bizi götürebiliyor.
Örneğin ben öfkemi ifade etmek istiyorum. İçimde etrafımdaki insanlara karşı büyük bir öfke taşıyorum diyelim ki. Ve bir şekilde öfkemi ifade etmeme izin verilmiyor. Bastırılıyorum veya kendim bunu bastırıyorum. Kırılmasın insanlar, üzülmesin diye. Ve bu ifadeden sorumlu olan bütün duyularım ve organlarım bir süre sonra orayı uyuşturmaya ve bastırmaya çalıştığım için ne oluyor? Bir süre sonra aslında uyuşmaya, yani e, bağlantı kopukluğuna yavaş yavaş. Yani ne yapıyorum? Sesimi kısmaya başlıyorum. Bağırmak istiyorum. Kendimi bir yerde durdurduğum için, tabiri caizse boğazıma yapıştığım için, sus dediğim için burayı kapatmaya başlıyorum. Ve ne oluyor? Bunu duygusal anlamda yapıyorum. Oradaki duygularımı bloke ediyorum. Duygularıma hayır diyorum. İfademe hayır diyorum. Ne oluyor bir süre sonra? Oradaki organlarda kasılmalar, farkına varmadığım derecede ince kasılmalar, sinir sisteminde blokajlar oluşmaya başlıyor. Bunu biz seanslarda özellikle danışanlarda bu duyguyu nerede hissediyorsun diye sorduğumuzda hisset, hissettiği beden bölgesi, mesela üzüntüyü nerede hissediyorsun diye sorduğumuzda burada hissediyorum, boğazımda bir yumru gibi hissediyorum diyebiliyor mesela. Buradan şunu anlıyoruz. Bu kişi kendi duygusunu ifade etmekle ilgili bir engellenme yaşıyor kendi içinde. Orayı durdurmaya çalışıyor. Ve durdurmaya çalışırken kendisine bir yumruk tıkıyor. Bunu kendi kendine yapıyor. Belki zamanında bunu çocukken ebeveynleri yapmış olabilir ama şu anda bunu kendi kendine yapıyor. Bunun sebeplerine baktığımızda da kişi için bunun çok daha uyumlu bir hayat, belki sevilebilir olmak için veya de daha önce dediğim gibi kimsenin kalbini kırmamak için, üzmemek için geliştirdiği bir strateji olduğunu görebiliyoruz. Peki biz bu stratejileri geliştiriyoruz. Sonra ne oluyor fark etmiyoruz. Farkındalığımızdan da kopuyor. Çünkü o beden bölgesinden dediğim gibi uzaklaşmak istiyoruz. Belki oradaki duygular bir yanma, bir acı, bir kaygı gibi hissettiğimiz için bunlarla baş edebilme yolu olarak üstünü örtme, kapatma olarak kullandığımız için o organın kendisini kapatıyoruz. Mesela Birisini çok sevdiysek ve sevdiğimiz kişi bizi hayal kırıklığına uğrattıysa ve sevgimizi ah, burada ifade ediyorsak, yani ah, kalbimde hissediyorum ona olan sevgimi diye hissediyorsak ve o hayal kırıklığında kalbim kırıldı gibi ifade ediyorsak, o kalp acısını yaşamamak için otomatik olarak buradaki duyguyu kapatmak zorundayız. Ve bu duyguyu kapatmak demek aslında kalbimizin üzerine, kalp sinirlerimizin üzerine bilinç dışı olarak bir baskı yapmak demek. Ve üzerime bir, işte göğsüme bir öküz oturdu dediğimiz yerde o aslında oturan bizim baskılama mekanizmamız. Çünkü kalp öyle yoğun bir yerden e, bağ kurdu ve öyle bir acı yaşadı ki bunu yaşamaya devam etse belki bir süre sonra kalp krizi geçirecek. O kadar büyük bir acı yaşıyor. Bir daha bunu yaşamasın diye oraya bir zırh örmek zorunda kalıyor. Biz bunları nereden tespit ediyoruz? Kişinin duygularını sorduğumuzda, kendi duygularını bedeninin neresinde hissettiğini sorduğumuzda genelde çok anlamlı duygusal düğümlerle karşılaşıyoruz. Çok anlamlı oluyor. Hazmedemediklerimizi, bana bunu nasıl yapar dediklerimizi midemizde hissedebiliyoruz. Örnek verdiğim gibi ifade edemediklerimizi boğazımızda hissediyoruz. Ayırt edemediğimiz, karar veremediğimiz durumları, anlayamadığımız durumları, bana bunu nasıl yapar dediğimiz durumları beynimizde hissedebiliyoruz. Korkularımızı başımızın arka tarafında hissedebiliyoruz. Amigdala bölgesinde hissedebiliyoruz. Uyuşma şeklinde, yoğun aktivite şeklinde, aktivasyon şeklinde. Veya bir e, travmatik bir durumdan çıkarkenki salınımı ellerimizde, ayaklarımızda titremeler olarak hissedebiliyoruz. İşte bu, bütün bu negatif durumları, negatif dediğimiz duyguları nereye kodladıysak, nerede, nerede o aktiviteyi hissediyorsak orada mutlaka bir bloke mekanizması da, orayı bastırma ve orayı kapatma mekanizması da kullandığımızı hatırlamamız gerekiyor. Bunu hatırladığımızda bir uyuşma, bir disasosiye olma, bir kopma mekanizmasını üzerimize taşıyorsak aslında çok fazla bedenin içinde tam ve bütün olarak varlığımızla bedenin içinde de duramıyoruz, kalamıyoruz demektir. Sizin ayaklarınızın uyuştuğunu düşünün. Ayaklarınız uyuştuğunda aslında ayaklarınız sizin kontrolünüzden çıkıyor veya felç oluyor. Sizin kontrolünüzden çıkıyor. Aslında siz artık o ayakların içinde değilsiniz. Bağlantıda değilsiniz. O bağlantıyı, o bağlantıda olmama halini bedenimize lokal yerlerde olduğunu düşündüğümüzde farkına varmadan donmalar, küçük donmalar şeklinde, küçük veya büyük donmalar şeklinde hayatın içinde, günlük hayatın içinde yaşadığımızı fark edebiliriz. Aslında birçok insan donuk bir şekilde yaşıyor. Bunu tüm varlığını etkileyecek bir tehlike anındaysa kişinin bakışlarının bile donduğunu görebiliyoruz. Sanki bakıyoruz ama orada birisi yok gibi. Öyle bir kaçışla kendini e, kaçarak e, korumaya almaya çalışıyor. Sadece hayatta kalma modunda yaşadığını görebiliyoruz. Özellikle erken ebeveyn terki yaşayan çocuklarda, çocuklar ve büyüklerde bunu görebiliyoruz. Kendi donmalarımızı, kopmalarımızı, kendimizden uzaklaştığımız zamanları tespit edebilirsek, acı çeken taraflarımızı da tespit edebilir olacağız. Bu çoğu zaman kendi başımıza yapmakta zorlandığımız bir durum. O yüzden bunu terapiye getirmek önemli. Nerede kendimize yabancılaşıyoruz? Nerede organlarımıza yabancılaşıyoruz? Nerede kalbimize yabancılaşıyoruz? Nerede düşünme ve muhakeme mekanizmalarımızı bile bloke ediyoruz, donduruyoruz hayatta kalmak için? Veya bu zamanında olmuş ve bu hala devam ediyor. Hala o durumun hipnozundayız. Bunları tespit etmek, kendimizi geri almak için, kendi varlığımızın enerjisini bedenimizin içine yayabilmek ve tekrar o bedenin içine yerleşebilmek için çok kıymetli. Çünkü bedenin içine tekrar giremediğimiz, yerleşemediğimiz ve özellikle duygu merkezimizi aktif bir şekilde kullanamadığımız bir beden iletişim kurmaya açık değildir. İletişim kurmaya açık olmayan ilişki kurmaya da açık değildir. Çünkü ilişkinin temeli iletişim.
Bir veri aktarıyorum. Beni birisi duyuyor ve ben karşılığında bir cevap alıyorum. Ve o cevabı işlemden geçiriyorum. O cevap karşısında bir şeyler hissediyorum. Donmuyorum, kopmuyorum, kaçmıyorum. Orada oluyorum. Ve bir cevap veriyorum. Buradayım diyorum. Bana verdiğin e, tepki, bana verdiğin, bana söylediğin şey her ne olursa olsun ben bunun karşısında burada kalabiliyorum, burada durabiliyorum diyorum. Eyvah, ya bana küfrederse, ya bana hakaret ederse, ya bana acı verici bir söz söylerse, ya beni terk edeceğini söylerse. Bütün bu seçeneklere karşı ben yine de yaşamaya devam edeceğimi, bütün hani negatif ihtimalleri düşünelim diye söyledim. Yine burada olacağımı, yaşamaya devam edeceğimi, kendimi koruyabileceğimi, bu bedenin içinde bu acıyı yaşarken ölmeyeceğimi, yaşayacağım hiçbir durumun eğer fiziksel bir tehdit değilse beni öldürmeyeceğini hissedebiliyorsam duygusal anlamda o zaman yetişkin bedenimdeyimdir. Ve bir yetişkin olarak cevap verebilirim. Oradan kaçmaya ihtiyacım yoktur. Korkmaya ihtiyacım yoktur. Ee, gözlerimi kaçırmaya veya yalan söylemeye, duygularım konusunda yalan söylemeye ihtiyacım yoktur. Yaşadığım durumun sorumluluğunu alabilirim. Yani kaçak oynamaya, saklanmaya, kendi duygularımdan korkmaya, eyvah ya utanırsam, ya suçlu hissedersem. Evet, bunları hissedebilirim, utanabilirim, suçlu hissedebilirim, korkabilirim. Bütün bunlarla birlikte kendimi ifade etmenin sorumluluğunu da alabilirim. Bu duygularımı da ifade edebilirim. Karşında, karşılığında alacağım cevapların da tüm ihtimallerin karşısında durabilirim. Orada olmaya devam edebilirim. Çünkü bunlar hayatın bir parçası. Bunlarla olabilirim, bunlarla kalabilirim ve sonrasında gereğini yapabilirim. Tekrar başka bir cevap verebilirim. Düşünebilirim, sorabilirim. Muhakeme yeteneğimi kullanabilirim. Gerçekten ne istediğimi fark edebilirim ve bunu söyleyebilirim, ifade edebilirim. İşte burada gerçek bir iletişim başlar. Duygu merkezimden iletişim kurabildiğimde, kendi duygu merkezimi donmaktan, kaçmaktan, bedenimden ayrışmaktan kurtarıp orada duygularımla bulunduğumda gerçek bir iletişimden söz edebiliriz. Çünkü orada gerçekten online'ımdır. Yoksa karşımızda bir beden var ve offline. Gözleri bile bakmıyor. Donmuş gitmiş. Veya orada beden, beden orada ama yüzünü çeviriyor. Hayır, ben bunları düşünmek, ben bunları hissetmek istemiyorum. Ben çok korkuyorum diyen bir e, insanla karşı karşıya kalabiliriz. Bu şu demek, orada bir çocuk var demek. Bir kişi sizin karşınızda yaşadığı herhangi bir durumda kopuyorsa, donuyorsa, kaçıyorsa bir çocuk enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Çocuk moduna döndüğünü söyleyebiliriz. Yani çocukluğa doğru regrese olmuştur diyebiliriz. Bu da çok büyük bir sorun değil. Bir kişi çocukluğa regrese olduğunda ne anlamamız lazım? Bize karşı yaptığı bir şey değil, aslında onun ciddi e, travmatik deneyimleri var ve onların tekrarlanmasından korkuyor. Ve var olan iletişim aygıtları offline o sırada. Hmm, travma en hızlı bir şekilde dile sirayet eder. Dil becerilerimize. O sırada ne söyleyeceğimizi bilemeyebiliriz. Kopabiliriz. Her ne kadar kişi travmatik bir deneyim yaşamıyorsa bile orada yetişkiniz yani. Bir e, iletişim anındayız. Travmatik bir deneyim olmayabilir bu ama onun için yaşadığı duygu, sizin karşınızda yaşadığı duygu, utanç, suçluluk her neyse o kadar büyük, o kadar şiddetli gelir ki ona çocukluktaki öğretmenin karşısında belki suçlanırken, belki yargılanırken yaşadığı e, deneyim gibi hissedebilir. Ve oraya doğru regrese olabilir. Ve e, kendini suçlanmış ve yargılanmış hisseden bir çocuk için belki o an dünyanın sonu gibi gelebilir. Ve belki elli yaşında ama sekiz yaşında gibi hissediyor olabilir sizin karşınızda. İşte bunu fark ettiğinizde o zaman size yapılmış bir şey değil, kişinin kendi regresyonu, regrese olmuşluğu olduğunu gördüğünüzde üzerinize almayabilirsiniz. Ve bundan daha büyük bir kriz çıkmasına engel olmak için bir süre orada kişinin kalması ve kişinin kendi içinde bunu biraz hazmetmesini, hazmetmesi için fırsat yaratabilirsiniz. Önce anlamak, yani ne olduğunu, bize ne olduğunu anlamak önemli. Neden bedenden kopuyoruz? Neden içeride kimse yok? Çünkü içerisi güvenli değil o sırada. Bedende olmak o sırada kişi için güvenli değil. Çünkü belli bir zamanda güvenli değildi. Oraya kişi regrese oldu.
Güvenli olmak için, burayı daha güvenli hale getirmek için neler yapmalıyız? Nasıl bedenin içine biraz daha sirayet edebiliriz? Nasıl bedenimizin bütünlüğü içerisinde biraz daha kendimizi var hissedebiliriz, mevcut hissedebiliriz? Aslında tüm hikaye bununla ilgili. Çünkü böyle olduğumuzda gerçekten bir iletişim olur, gerçek bir baş etme becerisi arayıp bulma kolaylaşır, hayatın içinde daha iyi bir şekilde nüfuz edebiliriz, var hissedebiliriz, keyif alabiliriz, eğlenebiliriz, her durumdan çıkabilecek bir yol bulabiliriz ve gücümüzü hissedebiliriz. Çünkü bedenimiz, sinir sistemimiz ve beynimiz aslında ihtiyacımız olan bütün mekanizmaya ve bütün baş etme becerilerine sahip. Bütün kaynaklara sahip. Bunu her zaman hatırlayalım ve umarım bu sefer buradan devam edelim. <laughs> Görüşmek üzere.